Hele bir söyleyin dostlar, ben bunu ne yapayım? Ben bunu ne yapayım? Bak dışarıdan da biri bağırıyor, sesleniyor. Arkadaşlarına sesleniyor. Neredesin sen? Beni görünce kaçtı mı? Sen ne biçim varlıksın ya? <laughs> Bak hemen saldıracak yer arıyor. Elimi bir uzatayım hemen saldıracak bana. Ne arıyorsun? Heh. Sen, sen nasıl bir kedisin ya? Sen nasıl bir şanslısın ya? Şşt. <laughs> Avcı. Ah yakaladı bak. Uf, acıtıyor da ha. Şanslı. Ne oldu? Yoruldun mu? Ha kuyruğu. Bak şimdi kuyruğu da saldırıyor. Ya sen deli misin? O senin kuyruğun ya. Karton. Kartonları kopartıyor. Koliyi almış, kolinin içine girmiş, kartonları kopartıyor. Karton mu yiyorsun sen? Aç mı kaldın? Vah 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 vah. Şşt. Bakışlara bak. Ya bu, bu var ya aslan, aslan parçası mı? Bu ne ya? Bu aslandan mı olma ne? İki tabak mama yedin. İki tabak. iki tabak. Ödül mama yedin. <laughs> Doymuyorsun ya. Yalancıya bak. Üçkağıtçı. Şşt. Hadi git yat. Boncuk geliyor, kaç. Kaç boncuk geliyor, kaç. Allah Allah ya, yeni ilaçladık sizi ya. Size daha iyi. Ah. Ya bir dur, bir yüzüne bakacağım. <laughs> Yüzüne bakacağım bir yüzüne dur. Çapak değilmiş o. Hazır kıta bekliyor. Saldıracak hemen. Benim ben ben ben. Adam can dostuna böyle yapar mı? Onu da mı yiyeceksin? Mengeneyi de mi yiyeceksin? Vallahi senden korkulur. Mengeneye de saldır. <laughs> Ha, çok mu aç koydum seni? Seni aç mı bıraktım? Tabaklar dolu. Orası dolu. Yaş mama yedi. <laughs> Ödül mama yedi. Kuyruğu. Yakala kuyruğunu. Yakala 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 yakala. Yakala yakala. Yakala.
Bu bunların hepsinde var. Bu, bu olay kedilerin hepsinde var. Küçük aslan. Aslan kedi. Bakalım ne olacak? Kim galip çıkacak? Kuyruk mu galip çıkacak, sen mi galip çıkacaksın? Ya şanslı. Isır ısır. Isır, kuyruksuz kal. Sen de karamel gibi. Aa, Allah korusun. Karamel gibi olma, aman aman aman. Bakalım ne kadar mücadele edeceğim bu kuyrukla. Anladın mı senin kuyruğun olduğunu? Ay, anlamadı daha. Kolyeyi düşüreceksin aşağı. O senin yatağın olacaktı. İçinde yatıyordun ne güzel. Biraz dikkatini dağıtalım. Aha. Vallahi her şeyi ısırıyor ha. Demir mengeneyi bile ısırmaya kalktı. Şşt. <laughs> Pusuya yattı. Sen akşama kadar oynarız valla. <laughs> Telefon gidiyor. <laughs> Pişt. Oradan elimi ver. Heh, yat. Yeme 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 yeme. Yat. Yat içinde. Rahat bırak şu kuyruğu. Şanslı. Şanslı Aslı'ya selam gönderdin mi Şanslı? Asya kardeşe selam gönderdin mi? Asya seni izliyormuş bak.
Güzel Asya'yı tanıyor musun? Tanışacağız inşallah. Asya bir videosunu gönderirse tanışırız. Asya videosunu göndersin. Biz de onu reklamsız yayınlayalım. Herkes izlesin Asya'yı. Olmaz mı? Asya'cığım, eğer video çeker WhatsApp üzerinden gönderirsen reklamsız senin videonu yayınlayacağız. Biz senden bir çıkar istemiyoruz. Sadece herkes seni tanısın istiyoruz. Şanslı, şanslı kendi parasını kazanıyor. Gerçi hala para çekemedik de kod gelmedi. Kod bekliyoruz. Adres doğrulama kodu gelecek de onu gireceğiz de bunların kazandığı parayı alıp bunlara mama alacağız. Hala vazgeçmedi mi kuyruktan? Bana saldıracak. Dikkatini daha kuyruk, kuyrukla uğraşma. <laughs> Bu kaplan, aslan. Bunda her şey var. Aslan ruhu var, kaplan ruhu var, kedi ruhu var. Telefon elinden kapacak. Bir yandan da elimi takip ediyor. Oradan onu ısırıyor, elimi de takip ediyor. Yani yakalayacak elim. Uf. Pençelerini keseceğim senin pençelerini. Elimi acıttın. Seni var ya yiyeceğim, yiyeceğim. Yiyemiyorum ki. O beni yiyor ya. Vallahi yiyemiyorum ya. Kıymetli kardeşim. Bak ben sen bunu ye diyorsun ama o beni yiyor. Vallahi yiyemiyorum ya. Ha bu arada bu Asya'nın kedisi artık. Ben Asya'nın yerine bakıyorum. Benim kedim değil. Seni Arizona'ya göndereceğim Asya'ya. Olur mu? <laughs> Sen korkarım Asya'yı da yersin. Yırttın ha. Bu kolyeyi yırttı bak. Bak kolyeyi yırttı bak. Kulağın katlandı. <laughs> Bak buraya şey karton gelmiş. Dur parça gelmiş. Dur şunu alayım dur.
Dokunduğum an bana dönüyor. <laughs> Ya bir dur bir dur. Bir seveyim seni dur. Dur bir seveyim seni. Şşş. Ah. Pençeleri bıçak gibi kesiyor. Ne oldu? Kapüşonu mu kestin? Onlar yatıyor bak. Onlar uyuyor bak. Onlar uyuyor. Kapino, Cappuccino temizlik yapıyor. Boncuk uyuyor. Karamel nerede? Karamel yukarıdaki kolinin içerisinde herhalde. Buradan göremiyorum karameli. Ya da kolinin birine girdi. Dün akşam koli tırmalıyordu. Herhalde kolinin birine girdi. Evet, yok. Ya da şu yukarıdaki ev yaptığım kolinin içerisinde. Bu merdiveni kırmışlar bugün. Bunları yeniden buraya merdiven yapacağım. Hatta bir ip merdivenim vardı. Onu oraya monte edeyim bugün. Onu kullansınlar. Vazgeçtim satmaktan. Çıt. Çıt. Evet. Şimdi işbaşı yapalım. Bu kendi kendine oynasın burada. İçeride yazışmalarımız var. Onları yapalım. Hadi sen oyna kuzum. Görüşürüz dostlar. Asya'ya tekrar selamlar.